Karbondioksitin taşınması. Hücrelerde oluşan karbondioksit doku sıvısına, buradan da doku kılcal damarlarına geçer. Kılcal damara geçen karbondioksit plazmada çözünebilir ya da alyuvar içine girerek hemoglobinle birleşip karbohemoglobin oluşturabilir. Büyük bir kısmı ise alyuvarlarda bikarbonat iyonu halinde taşınabilir. Karbondioksitin büyük bir kısmı alyuvarlarda bikarbonat iyonu halinde taşınabilir. Bunu unutmayalım, sorularda çıkabilir. Doku kılcallarında alyuvar içine giren karbondioksit, karbonik anhidraz enzimi etkisiyle su ile birleşip karbonik asiti oluşturur. Karbonik asit hidrojen ve bikarbonat haline gelir. Hidrojen hemoglobin tarafından tutulurken bikarbonat kan plazmasına geçer ve alveol kılcallarına kadar bu şekilde taşınır. Alveol kılcallarında plazmada bulunan bikarbonat alyuvar içine girer, hemoglobini serbest bırakır, yeniden karbonik asit oluşur. Karbonik anhidraz enziminin etkisiyle karbonik asit su ve karbondioksit haline gelir. Karbondioksit alyuvar içinden çıkarak önce plazmaya, oradan da alveollere geçer. Karbondioksit ve su difüzyonla akciğere geçerek soluk verme ile dışarı atılır. Su alveol yüzeyini nemlendirir, fazlası ise dışarı atılır. Sorumuza bakalım. Yukarıda verilen olayların gerçekleştiği kılcal damar, kan damarları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Burada ne olmuş arkadaşlar? Karbonik asit su ve karbondioksite ayrışmış. Burada ne olmuş? Oksijen hemoglobinle birleşerek oksihemoglobin oluşturmuş. Burada karbonik asit ne olmuş? Hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrışmış. Burada da karbondioksit hemoglobinle birleşerek karboksihemoglobin oluşturmuş. Bu olaylar nerelerde gerçekleşir diye sormuş bize arkadaşlar. 1 ve 2 alveol kılcallarında, 3 ve 4 doku kılcallarında. O zaman cevabımız ne oluyor? E seçeneği oluyor arkadaşlar. 5. sorumuza bakalım. Yukarıda verilen moleküllerden hangileri hemoglobin ile bağlanarak kanda taşınabilir? Hemoglobine bağlanabilen neler vardı? Karbondioksit ve oksijen bağlanabiliyordu. Hidrojen de bağlanabiliyordu. Cevabımız E seçeneği. Solunum sisteminin denetlenmesi. Solunumun denetiminde metabolik faaliyetler arttığında kandaki karbondioksit miktarı solunum hızını belirler arkadaşlar. Miktarının artması pH'ı düşüreceğinden solunum ve dolaşım hızı artar. Burada belirleyici olanı unutmayalım. Karbondioksit miktarı.
Omurilik soğanı ve beyindeki solunum merkezi tarafından denetlenir. Solunum merkezi istemli solunumu denetler. Adrenalin ve tiroksin hormonu solunum hızını arttırır. Deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça basınç azalır ve havadaki oksijen miktarı düşer. Bu durumda hemoglobin miktarı, alyuvar sayısı, soluk alıp verme hızı, nabız sayısı artar. Deniz seviyesinden denizin derinliklerine inildikçe basınç artar. Kanda çözülmüş halde bulunan azot gazı gaz hale geçer. Kanda kabarcık oluşmasına yol açar. Bu kabarcıklar damarın tıkanmasına ya da yırtılmasına yol açar. Buna biz deniz vurgunu deriz. Karbon monoksit zehirlenmesinde ise karbon monoksit, oksijen ve karbondioksit gibi hemoglobine bağlanabilen bir gazdır. Ancak karbon monoksit hemoglobine bağlandığında tekrar ayrılma yapmaz. Bu durumda oksijen ve karbondioksit hemoglobine bağlanamadığından kişi solunum güçlüğü çeker. Müdahale edilmezse ölümle sonuçlanır. Astım, solunum yollarında meydana gelen enfeksiyonların ilerlemesi sonucu oluşan hastalıktır. Astımda solunum yolları daralır ve duyarlılığı artar. Mukus oranı artarak soluk alıp verme güçleşir. Akciğer ve gırtlak kanseri, sigara içindeki katran soluk borusunun içindeki sillere yapışır. Bu durumda solunum sistemi mikroorganizmalara karşı açık hale gelir. Bu durumun ilerlemesiyle akciğer ve gırtlak kanseri oluşabilir. Kronik bronşit, bronşların uzun süreli iltihaplanması sonucu oluşur. Kısa süreli iltihaplanma ise akut bronşite yol açar. Amfizem, kronik bronşite bağlı olarak alveollerin esnekliğini yitirmesi ve yırtılması ile oluşur. KOAH, kronik bronşit ve amfizem hastalığının ilerlemesiyle akciğerlerin yapısının bozulmasıdır. Hasta nefes almakta zorluk çeker.